Merhaba arkadaşlar, Rengarenk Lif ve Patiğim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle önümde görmüş olduğunuz gibi bu çiçekten yapacağız arkadaşlar. Daha önceki videolarımda takım liflerini yapmıştım bunun. Çiçekleri orada da gösterdim ama burada tek olarak göstermek istedim. Şu şekilde bakın, yaprağını da ekliyorum böyle. Yapımı çok kolay. Yani toka süslemelerinde, patik, lif süslemelerinde kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Kanalıma abonelik ücretsiz. Abone olup beğeni ve yorumlarla destek verirseniz arkadaşlar sevinirim. Instagram'da da yine sayfa adım burayla aynı. Oradan da modellerime bakabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu şekilde gri kullanmasanız da mesela bir lif üzerine çalışacaksınız. Gri'niz yok. Ben bunu takım lif yaptığım için gri kırmızı gri kırmızı göreceksiniz zaten sayfama girdiğinizde. Yani tek şu şekilde kırmızı, sarı, pembe yapabilirsiniz. Ortasını beyaz da yapabilirsiniz. Sarı da güzel olur arkadaşlar. Tercih sizin. Tığım 2 numara 1.75 milim arkadaşlar. Makasa ihtiyacımız var. Yapımına hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Alt yazı geliyor, elinizi göremiyorum diyen arkadaşlar için video üzerindeki CC yazan yere tıklayıp alt yazıları kaldırabilirsiniz. Yine video üzerinde 3 nokta var. Oraya tıklayarak görüntü kalitenizi artırabilirsiniz. Video hızını kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sarı ipimizi aldık şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 pardon. 5 adet zincirimizi çektik. İlk başlangıç yerimize batıyoruz. Şu şekilde aldık. Burada bir halka oluşturduk. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Başına doladık. Halkanın içerisine şöyle geçiş yapıyorum. 1, 2 de çıkardığım trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Başına doladım tekrar. Halkanın içerisine geçtim. Şu şekilde aldım. 1, 2. 2 zincir başına doladım. Halkanın içerisine 1, 2. 2 zincir başına doladım. Halkanın içerisine 1, 2. Bakın başlangıç direğimizle birlikte 5 tane oldu. 2 zincir çektim, başına doladım. Tekrar yaptım. Başlangıç direğimizi sayıyoruz. 6 tane direğimizin olması gerekiyor. 2 zincir çektik. Bakın burayı hemen bunun içerisine şöyle geçişimi yaptım. Çıktım. Tekrar buraya geldim bu şekilde. Çıktım. Bir zincir çektim.
Şimdi yapımına geçelim puflarımızın, puf çiçeklerimizin. Şöyle ipimizi biraz uzattık. Başına dolamıştık bakın yuvanın içerisine 1 2 3, her seferde başını doluyoruz. 4 5 6 7 8, bakın başını dolamayı unutmuyoruz. 9 10 11 yapıyorum ben. İpiniz ince ise arkadaşlar 12'de yapabilirsiniz. Yani şurası tok durması önemli. Zayıf durursa çiçeğiniz puf puf olmaz. Ben bazen 12 bile doladığım oluyor. Şuradan tuttum. Şurayı genişçe alıyorum. Çektim. Tekrar bakın bu tuttuğum yerde bir ip var. Ona geçtim. Buradan aldım. Daha sonra orta parmağımla alttan çiçeğimi şişiriyorum ki puf puf dursun. Daha sonra kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektikten sonra arkadaşlar bakın çevirdim çiçeğimi. Şuranın hemen dibinde bir trabzan var. Oraya bu zincirimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Çevirdim. Buraya bakın geçiş yapıyorum hemen sıradaki yuvaya. Bir zincir. Bir zincirimizi çektik. İpimizi uzattık. Tekrar başına doladık. Çiçeklerimizi yapmaya devam ediyoruz. 1 2 3 4, başına doluyoruz her seferinde. 5 6 7 8 9 10 11. Şuradan tutuyoruz. Bakın şöyle genişçe aldık, çıktık. Şu tuttuğumuz yerdeki ipin arasından geçtik. Orta parmağımızla şişirdikten sonra kapatıyoruz. 1 2 3 4 zincir çektim. Çevirdim. Şuranın hemen dibindeki trabzana sabitliyorum. Bir zincir. Tekrar çiçeğimi çevirdim. Sıradaki yuvanın içerisine geçtim. Bir zincir. İpimi tekrar uzattım. Bakın başına doladım. Yuvanın içerisine 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Tuttum buradan, genişçe aldım. Şu aradan geçtim. Orta parmağımla şişirdikten sonra kapattım. 1 2 3 4. Bakın çiçeğimizi orta parmağımızla bastırdığımız için burası böyle boşluk oluşuyor. 4 zincir çektim. Ters çevirdim. Hemen şuradaki trabzana Sabitliyorum. Tekrar çiçeğimi çevirdim. Sıradaki yuvaya geçtim. Bir zincirle sıkıladım. İpimi uzattım. Başına doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şuradan tutuyorum. Şöyle geçiriyorum. Bu aradan da tekrar geçiyorum arkadaşlar. Orta parmağımla şişirdikten sonra kapatıyoruz. 3, 4 zincir çekip çiçeğimizi ters çevirip şu hizadaki trabzana şöyle sabitleyip bir zincir. Buradaki amaç şu çektiğimiz zincir arkada kalması, yandan görünmesin diye arkaya gizliyoruz. Tekrar buraya geçiş yaptık, bir zincir. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde oluyor çiçeğimiz. Ben genelde 6 direkten yapıyorum. 12 direkten de yaptığım oluyor. Ama 6 direkten yaptığım zaman yani bir bütün gibi oluyor. 12 direkten yaptığımız zaman 5 bir tarafa 5 bir tarafa dolduruyoruz. O zaman sanki bir ayrıklık oluyor gibi oluyor. Bunda bakın bir bütün gibi duruyor. Yani bunu büyük yapmak da sizin elinizde. Şu ortadaki trabzanları küçük yaparsanız, küçük çekerseniz küçük olur. Bunları boylarını küçük çekerseniz küçük olur. Bakın benimkinin boyları gayet iyi. Yani yeterli bir lif için zaten 6 tane çiçek oluyor üzerinde. Bu çiçeği yapmıştım, takımını göreceksiniz. 6 tane çiçek oluyor. Zaten küçük olarak boyutu yeterli. 12 direk de yapılabilir tabii ki. 12 direğin de bazı yapıldığı lifler var. Ben de bazılarında kullanıyorum. Evet arkadaşlar. Çok konuştum, kusura bakmayın. İkisini de dolduralım. Evet bakın 4 zincirimi çektim. Buraya yine pardon buraya sabitliyorum. Tığım takıldı, oraya gidiyor. 1 2 zincir çekip ipimizi koparalım. Kopardıktan sonra da şöyle alttan biraz yürütelim arkadaşlar. Hemen koparmayalım dibinden. Fazla kalanı da sökelim. Ben bu ortasını yine gri yapacağım. Siz de dediğim gibi beyaz da yapabilirsiniz arkadaşlar. Gri ipimizi alalım. Şöyle biraz fazlalık bırakıyorum başlarken. 1, 2, 3 zincirimi çektim. İpimi uzattım şu şekilde. 3 zincir çektik, ipimizi uzattık, başına doladım. İkinci zincirin ortasına bakın şöyle 1, 2 gevşek alalım biraz. 3 olacak pardon. 3 4 5 6 başına doluyoruz. 7 ve 8. Tuttum şuradan. Şöyle geçirip kapatıyorum. Bu aradan tekrar geçiyorum. Orta parmağımla şişirince kapatıyorum. 1 2 zincir çektim. Yine ipimi bakın şöyle biraz uzatarak kestim. Çiçeğimi aldım. Şöyle bakın hepsi bu tarafa bakıyor. Hepsi böyle. Hepsi böyle bakıyor. Çiçeğimi aldım. Tığ alttan takıyoruz. Bu ipi geriye çektim. Hemen karşısından tekrar takıyorum. Diğer ipi de karşısından çekip düğümümüzü atalım. Sıkıca bir düğüm attık arkadaşlar. Tekrar şuradan biraz yürüyelim. Öyle koparalım. Şimdi yaprağın yapımına geçelim. Yeşil ipimizi alalım. 7 adet zincir çekiyoruz. Görüntümüz netleşti. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Başlangıç zincirine ilk zincirimize tekrar geçiş yaptım. Şöyle buraya bir yuva oluşturdum. Bir zincir. İpimi biraz uzattım normal fıstık yapar gibi. 1, 2, başına doluyoruz. 3, tekrar başına doladım. 4, 5, 6. Şuradan tutuyorum. Şu şekilde aradan geçiyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar tepesine 2, 3, 4, 5, 6. Kapatıyorum. Bir zincir. Evet, iki tane daha kapatalım. Altıncıyı kapatmayalım. Bu 3 oldu bakın arkadaşlar. 2 tane daha kapatacağız. 5 olacak. Altıncıyı kapatmayalım. Evet bakın 3, 4, 5 tane yaptım. Altıncıyı da yaptım. Altıncıyı kapatmıyoruz bakın. Şimdi şunu bir keselim.
Evet, şimdi arkadaşlar hiç başına dolamıyorum. Bakın halkanın içerisine şöyle geldim, alttan aldım. Bunların hepsini burada çıkardım. Bir zincir. Tekrar halkanın içerisine geçtim. Bir zincir. Çiçeğimizi alalım. Şu şekilde bakın şuraya şuna taktım. Buna da geçtim arkadaşlar. Kaydırarak bu tarafa çıktım. Tekrar halkanın içerisine geçtim yeşilin. Çıktım. Bir zincir. İpimi uzattım. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6. Kapattım. Yine aynı şekilde arkadaşlar. 2 3 4 5 6 kapattım. Yine aynı şekilde 5 taneyi kapatacağız üst üste fıstığı. Bakın 2 oldu. 5 taneyi kapatalım. 6.yı kapatmayalım. Evet bakın 5 taneyi kapattık. Bu 6.yı kapatmadık. Şöyle bakın. Şöyle yapıyoruz düzgün bir şekilde. Halkanın içerisine şuradan geçtim. Bakın halka şurası. Geçtim. Şu şekilde. Bundan da hepsini yine çıkardım. Hafif sıkılayıp bir zincirimi çektim. Tekrar halkanın içerisine buraya geçiyorum. Yine fıstık yapacağız buraya. 2 3 4 5 6 kapattım. Tekrar tepesine 4 5 6 kapattım. Tekrar 3 tane yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 kapattım. Bir zincirimi çektim. Kopardım. İpimizi arkaya şöyle çekelim. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde. Benim buna eklememin sebebi dikerken çok rahat oluyor. Dikerken de önce şu ortadan dikiyorum. Bir önceki videolarımda takım liflerde yaptım. Oradan tabanları çoğumuz bilir zaten. Bilmeyen arkadaşlar için çekmiştim ben. Tabanı bilen arkadaşlar dikimini oradan en sona getirip videoyu bakabilir. Şu ortadan dikiyorum. Daha sonra çiçeğin etrafını dolanıp life sabitliyorum arkadaşlar. Ben sadece bu videoda bu çiçeği yapmak için isteyenler oldu. Çünkü sadece çiçeği çeker misiniz diye onun için yaptım arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.